Herkese merhaba arkadaşlar. Ben az para verip güzel de para kazanmak istiyorum. Yatırımım bana para kazandırsın diyorsanız çok güzel arsa tanıtmaya geldim. Hem de bir tane değil iki tane tanıtmaya geldim. Bir tanesi köşe konumda, diğeri de hemen onun yanında ana yola sıfır konumda. 230 ve 245 metre %20 imarlı ticari arkadaşlar burası. Ticari ya da konut istediğinizi yapabilirsiniz. Diğerlerinden daha büyük yapıyorsunuz, onu söyleyelim. Çok güzel bir fırsat sunmaya geldim. Yola sıfır dedik. Yola terkleri yapılmış. Herhangi bir problemi yok. 230 ve 245 metre hemen bulunduğum yerdeki, zemindeki arsaların satışını yapacağız. Fiyatımız ne? Fiyatımız gerçekten çok uygun. Tanesi 1 milyon 650 bin TL. Ben ufak parayla güzel bir yatırım yapmak istiyorum diyen çok kişi var. Hatta benim şöyle bir param var, boşta duracağın arsa da dursun diyenler de var. Sürekli de mesaj alıyoruz. Özellikle Instagram'dan. Ben de bu yüzden araştırdım. Sizin için zarar etmeyeceğiniz güzel bir arsa tanıtmaya geldim. Aynı ada içerisinde yapılmış evler var. Hemen TOKİ konutları yan tarafımız. Bir dönüp gösterelim mi? Burada bir tane ev var. Hatta onun yanında bir tane daha ve yanında bir tane daha var. Drone görüntülerini izleyeceksiniz. Hemen yanımızdaki ev satılık tabelası var arkadaşlar. Aradık. 9 milyon civarında bir rakam isteniliyor. Tabii ki güzel de bir ev yapmışlar. İnşallah çok kısa sürede satarlar. Burası da 1 milyon 650 bin TL. Küçük bir pazarlığımız var. Tanesi 1 milyon 650 bin TL. %20 imar diye söyledi bize mal sahibi. Ancak arkadaşlar yine de bir belediyeye sormak lazım. %30 olma ihtimali daha yüksek. Çünkü ticari geçtiği için imar bir tık daha fazla oluyor burada. Yola sıfır konumda muhteşem bir fırsat. Fırsatları değerlendirin. Bakın bu çekimi ben şu an 42 derecede yapıyorum. <laughs> Ve gerçekten şu an burada o kadar böyle bir sıcak hava var ki anlatamam bunu size. Hemen yolun kenarındayız. TOKİ konutları dibimizde, arka tarafımız komple Balova, Bozseki, Seyrantepe ve Yeşiltepe olarak devam ediyor. Siz Didim'e gelmek için Bodrum yolundan döndüğünüzde bu arsaların önünden geçiyorsunuz. Çok daha büyük bir ev yapabilirsiniz. Hatta ikisini birleştirip dev gibi bir ev yapabilirsiniz. Ya da yatırım olarak bekletebilirsiniz. Bu paraya artık araç alamıyorsunuz. Bu paraya gerçekten araç alamıyorsunuz. 1+1 daire alamıyorsunuz arkadaşlar. Sonuç olarak iki tane arsanız olacak. Bir tanesini de alabilirsiniz, iki tanesini de alabilirsiniz ama bence almışken ikisi alınsın. Çünkü yan yana arsa bulmak Didim'de gerçekten çok zor. Aslında Ege'nin tamamında yan yana arsa bulmak çok zor. Dediğim gibi %20 imarlı ama tekrardan bir pazartesi günü belediyeden teyit etmemiz lazım. 40 da ya da 30 da olabilir ya da %50 de olabilir. Çünkü ticariler genelde %50 burada kullanılıyor. Metrekare belki düşük diye belki daha düşük bir imar vermiş de olabilirler. Ancak %20 imar bile burası için çok büyük yeterli bir alan demek. Ticari olması da tabii ki bunun artı bir olayı ki çok daha güzel paralar kazandırabilir. Ön tarafımız yol. Yola terkleri yapılmış. Zaten gördüğünüz gibi çok da işlek bir yol. Burası arkadaşlar bakın böyle değerlendirmemek gerekiyor. Yakında arka taraf tamamen dolacak. Sağ sol her taraf dolacak. O zaman burada büfe atsak para kazanır. Eğer yatırım olarak düşünüyorsak. Bence mantıklı bir yer. Alınabilecek yerlerden bir tanesi. Küçük paralara gerçekten güzel para kazanılabilecek yerlerden bir tanesi. Hemen şu yandaki evi de gösterelim. Bakın çevremizi bir gösterelim. Çevremizde evler var. TOKİ konutları zaten hemen dibimizde. Bodrum yoluna çok yakın konumda. Didim yoluna sıfır konumda dedik. Gerçekten güzel bir arsa fırsatı. İki tane arsa fırsatı. Köşedeki 230 metre olması gerekiyor. Köşenin yanında 245 metre, toplamda 475 metrelik bir arsa. Toplam fiyatımız da 3 milyon 300 bin TL yapar. İki tane tek tek de alabilirsiniz. 1 milyon 650 bin TL. Tabii ki küçük de bir pazarlığımız olacaktır. Yer gerçekten güzel. Drone görüntülerinde çevreyi göstereceğim. Araziyi çizmeye çalışacağım. Bodrum'a yakın bir konumdayız arkadaşlar. Bodrum havalarına 1 saat uzaklıktayız. En yakın sahile 7-8 kilometrelik bir uzaklıktayız. Fevzi Paşa sahili ve çevremizde emin olun gelip görün. O kadar böyle çok ev yapılmaya başlandı ki artık Didim tamamen doldu. İnsanlar bu tarafa doğru gelmeye başladı. Onlar geldikçe de buralar doluyor. Doldukça da burada yeni evler yapılıyor ve şehrin merkezi artık dışarıya doğru kaymaya başladı. TOKİ konutlarının olması da tabii ki buraya artı bir değer katıyor. Gerçekten güzel bir bölge, güzel bir ev, alınabilecek bir güzel bir ev yapabilirsiniz. Alınabilecek bir arsa. Sıcakta artık konuşamıyorum. Sıcak tepeden vurunca güneş de tam tepede, şu an saat 1. Bir de çekim mi yapılır? Arazi çekimi. Sabah gelmemiz lazımdı ama arsa yeni geldi. Bir saat oluyor arkadaşlar geleli. Bir saat oluyor. Biz de hemen geldik çekimini yapmaya. Fırsatları değerlendirmek lazım. Ben arsa satışlarını çok seviyorum. Arsa satışları gerçekten para kazandırıyor ve alan kişi de memnun oluyor. Şimdi bir eviniz varsa ikinci bir ev almayın. Bunu her zaman söylüyorum. Bir emlakçı olarak kendi ayağıma sıkıyorum ama burada yine de söylüyorum arkadaşlar, almayın. Bir eviniz varsa ikinci bir ev yatırım olarak alınmaz. Yatırım değildir zaten o. Çünkü içine sokacağınız kiracı nasıl kullanacak, eviniz eskiyecek, yıprandıkça değeri düşecek. Arsa yatırımı kadar güzel bir yatırım başka bir yatırımdan kazanamayacağınız parayı kazandırır size. Bu yüzden arsa, arazi kesinlikle alın. Özellikle yolu varsa, ulaşabiliyorsanız, çevrede de tabii ki evler ve yapılaşma varsa, ufak da olsa bir yapılaşma varsa kaçırmayın derim. Çünkü bundan 15 yıl önce Didim'de tamamen bomboştu. Efeler Mahallesi'nin oraya gittiğinizde şimdi 15 milyona 20 milyona villaların satıldığı bölgede biz 100 bin liraya, 150 bin liraya, 200 bin liraya arsa satıyorduk arkadaşlar. Ve oralara kimler gider diye düşünüyordu insanlar. Şu an oralar doldu. Hatta onu da geçelim. Balova'da Bozseki'de 25 bin liraya, 19 bin liraya arsa sattığımı hatırlıyorum.
19.000 TL'ye arsa sattığımı hatırlıyorum. Tabi alım gücü de vardı o zamanlar. Enflasyon düşüktü falan. Onlara hiç girmeyeceğim. Ama sonuç olarak bakın o arsalarda ay şu anda 2 milyon civarında. 2 milyon civarında arkadaşlar. Gidin Balova'da, Bozseki'de düzgün bir arsa almaya çalışın. Gerçekten ben böyle yatırım amacıyla alayım ya da ev yapayım diye düşünün. Almaya çalışın. Ödeyeceğiniz para 2 milyon civarında. Çoğu yerde 3 milyon istenmeye başlanmış. Seyrantepe zaten görüyorsunuz 3 milyonun üzerinde. Yeşiltepe'ye gittiğinizde 4-5 milyonun üzerinde. Burada 1 milyon 650 bin TL'ye ben size çok güzel bir fırsat sunuyorum. Hem de ticari. Ticari çok daha farklı bir yatırım fırsatıdır. Değerlendirmek, araştırmak lazım. Ticari arsaları ben çok seviyorum. Hele bir de böyle büyük olursa 4-5 dönüm muhteşem oluyor ama tabii şu an elimizde olan bu. Bu yüzden arkadaşlar fırsatları değerlendirin derim. 1 milyon 650 bin TL, bir tanesi 230, bir tanesi de 245 metre değil mi? Yanlış söylemedim. Güzel bir arsa. Bence alınabilecek bir yer. Zaten drone'la da çizeceğiz. Konumunu da net olarak göreceksiniz. Yer çok güzel, bölge çok güzel. Fırsatı değerlendirin. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Hava 42 derece.